Merhaba, ismim Turgut Sarıgül. Projemizin adı WHİTE BOARD ile Asenkron Dijital Eğitim Üretimi. Pandemi dönemi şartlarından kaynaklı olarak eğitimlerin kesintiye uğramaması için sanal sınıf çözümleri, dijital eğitim üretimleri oldukça yaygınlaştı. Pandeminin azalması sonrasında da artık pandeminin ortadan kalkması sonrasında da dijital eğitimin verimli bir çalışma olmasından kaynaklı olarak şu anda halen dijital eğitimler, sanal sınıf uygulamaları geçerliliğini sürdürüyor. Bu dijital eğitimleri sürdürebilmek, uygulayabilmek için hazırlanan, kullanılan bir üretim aracını ben sizlere tanıtmak istiyorum. Seçtiğim üretim aracının ismi Vyond. Vyond programını sizlerle tanıtırken de bir ekran kayıt programı kullanıyorum. Bu kullandığım ekran kayıt programını da Vimeo'dan aldım. Vimeo'nun free versiyonunu kullanıyorum. E, giriyorsunuz Vimeo'ya, üye oluyorsunuz ve üyelik sonrasında kullandığınız browser'a bir eklenti e, aracılığıyla e, ekran kaydını gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi e, Vyond programını açarak e, bütün adımlarıyla beraber e, bir dijital eğitim üretimini nasıl, e, dijital eğitimi nasıl ürettiğimi e, sizlere anlatmaya çalışacağım. Benim kullandığım e, Vyond web tabanlı bir program. E, Web tabanlı bir program olduğu için herhangi bir bilgisayarınıza herhangi bir program indirmenize gerek kalmıyor. Web çubuğuna Vyond şeklinde yazıyorum. Buraya yazdıktan sonra ben daha önce giriş yaptım ama şimdiden de tekrar şu ana sayfasını size göstermek isterim. Bu ana sayfaya giriyorum. Ana sayfada Vyond'la ilgili çeşitli bilgiler var. Toplamda ödeme şartlarına baktığımızda dört farklı modül görüyorsunuz. Essential, Premium, Professional ve Enterprise. E, ihtiyacınıza göre bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Aslında free versiyonu da var. Free versiyonunu da seçerek oradan bir uygulama da yapabilirsiniz. E, free versiyonunda çok kısıtlı e, uygulamalar yapabiliyorsunuz. İstediğiniz animasyonları, istediğiniz whiteboard şablonlarını istediğiniz gibi kullanamıyorsunuz. E, ben bu nedenle Premium'dan e, bir sınırlı üyelik e, alarak e, devam ettim. Buraya giriş yapıyorsunuz. Sonrasında login'e basıyorsunuz. Login'e bastığınızda da ben daha önce giriş yaptığım için daha önce giriş yaptığım sayfaya beni yönlendirecek. Şöyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bu alan artık eğitim üretimine başlayabileceğiniz alan. Create a Video diyerek yeni eğitim üretimine başlayabileceğiz. Ben şimdi Create Video diyeceğim ve buradan eğitim üretimiyle ilgili bilgileri sizlere aktarmaya başlayacağım. Create a Video'ya tıkladım. Karşıma üç tane seçenek çıktı. Bunlardan ilk ikisi Motion Graphic, üçüncüsü Whiteboard Animation. Ben Whiteboard'u tercih ediyorum. Benim eğitim üretiminde konum karbondioksitin hayatımızdaki yeri ve önemi. Onun için özellikle Whiteboard'u tercih ettim. Whiteboard daha sade bir görüntü sağlıyor ve özellikle eğer bilimsel bir şey anlatacaksanız, bilgi içeriği fazlaysa, yazı çok fazlaysa anlatımınızda Whiteboard'u tercih etmenizde fayda var.
E, tıkladıktan sonra böyle bir sayfa ile karşılaşıyorum. Sol tarafta, mouse'la gösterdiğim tarafta çeşitli menüler var. Aslında tüm işlemleri bu menüler aracılığıyla gerçekleştiriyorsunuz. E, ilk etapta sahnelerinizi belirlemeniz lazım. E, ben yazı itibariyle bütün sahnelerimi yazınsal olarak hazırladım. Karbondioksitle ilgili anlatacağım tüm konuları aslında bir e, makale gibi yazdım. E, daha sonra da bunların her biri için sahneler oluşturdum. Siz de buradan kullanacağınız sahneleri seçebilirsiniz. Şu kısım sahnelerin seçileceği kısım. Buradan e, size uygun olan çeşitli e, keywordler kullanarak uygun olan sahneleri seçebilirsiniz. Aynı zamanda buraya yazacağınız çeşitli sahnelerle de e, bir şeyler sahnelerini seçebilirsiniz. Örneğin kimya ile ilgili bir sahne seçtiğinizde size bununla ilgili iki tane hazır sahne şablonu sunabiliyor. Karakterlerinizi seçiyorsunuz. Sahnede nasıl bir karakter kullanacaksınız? Bu karakterinizin mesleğine göre, e, anlatacağınız konunun e, önemine göre farklı karakterler kullanabilirsiniz. Bu karakterlerinizle ilgili şöyle buradan e, karakterin yüz ifadesiyle ilgili çeşitli değişiklikler yapabiliyorsunuz. Sahnelerinizde kullanacağınız materyalleri buradan seçiyorsunuz. Kimya ile ilgili eğer materyaller kullanacaksanız ona göre mesela yine kimya ile ilgili bir materyal seçmiş olalım. Ona göre çeşitli materyaller, tüpler, farklı şeyler buradan karşınıza çıkabiliyor. Bunlardan istediğinizi seçip sahnenize ekleyebilirsiniz. Eğer bir grafik kullanacaksanız grafik seçimini buradan gerçekleştiriyorsunuz. Sahne üzerindeki yazıları buradan ekliyorsunuz. Sahnenize başlıklar veya içerik yazılarını buradan ekleyebilirsiniz. Eğitim esnasında bir müzik kullanacaksanız buraya tıklıyorsunuz. Burada size bir müzik kütüphanesi sunuyor. Bunlar e, üyelik ile ben buraya giriş yaptığım için kendi içerisinde sunduğu e, tamamıyla telifleri alınmış olan e, müzikler burada karşınıza çıkıyor. Buradan istediğiniz müziği kullanabilirsiniz. Zaten müziği dışarı aktaramıyorsunuz. Sadece videonun içerisinde kullanabiliyorsunuz. Eğer siz dışarıdan bir müzik veya video ekleyecekseniz de burada kullanıyorsunuz. Örneğin ben seslendirmeler ekledim. Her bir sahneyi ben tek tek seslendirdim ve seslendirdiğim videoları da bunun içerisine şu alanı kullanarak yükledim. Buradan şunlar benim ses dosyalarım. Buradaki ses dosyalarını da e, sahnelerinize ekleyerek e, eğitiminizi oluşturabiliyorsunuz. E, özetle söyleyecek olursak sahne seçimi, bunun yanında karakter seçimi, materyal seçimi, grafikler, yazı seçimi, ses dosyaları ve dışarıdan ekleyeceğiniz ses veya video dosyalarıyla e, sahnenizi oluşturmuş oluyorsunuz. E, buradan seçtiğiniz karakterleri de e, hemen sağ tarafa gelip şuradan mesela örneğin bir karakter seçmiş olalım. Böyle bir karakter seçtiğimizi düşünelim. Bu seçtiğimiz karakteri de bu sağ tarafa gelerek bu karakterle ilgili çeşitli aksiyonları da bu sağ taraftan yapabiliyorsunuz. Örneğin karakteri konuşturabilirsiniz veya karakteri yürütebilirsiniz. Buradan da e, yine örneğin speaking yazarak Karakterinize, karakterin konuşma şekliyle ilgili bir konuşma altyapısı ekleyebilirsiniz. Mesela bir ön izleme koyabiliriz. Karakterinizi bu şekilde konuşturmuş olacaksınız. Burada bunu seçerek. Karakterinizi konuşturabilirsiniz, e, yürütebilirsiniz. Buna benzer e, çalışmalar yapabilirsiniz. Karakterinizle ilgili yapacağınız e, ekli, çeşitli eklentileri de buradan yönetebiliyorsunuz. E, şimdi hazırladığım dosya üzerinden e, eğitimin e, gerçek sahnelerini tasarlamaya başlayalım. Daha önce de bahsettiğim gibi benim konum karbondioksit. Karbondioksiti seçmemin nedeni bilimsel bir konu olması ve whiteboard'da rahatlıkla anlatabiliyor olmam. Whiteboard'u tanıtmak için de uygun bir konu olduğunu düşünüyorum. Hazırladığım eğitimi şöyle tekraren açıyorum. Burada sizlere sahneleri ve bu sahneleri nasıl tasarladığımı ve oluşan timeline'ı göstermeye çalışacağım. Eğitimi açtığınızda e, toplamda yirmi altı sahneden oluşan bir eğitim oldu benimki. E, bu önce sahneleri tasarladım. Sonrasında bu sahnelerde e, kullanacağım e, bilgileri seslendirdim. Ondan sonra e, çektiğim ses dosyalarını sisteme yükledim ve en sonunda da bunları birleştirerek eğitimi oluşturmuş oldum. Birinci sahneden başlıyoruz. E, sahneleri koyduğunuz zaman size bir timeline oluşturuyor. Bu timeline'ı şuraya tıklayarak daha geniş görebiliyorsunuz. Sahne içerisindeki kullandığınız bütün e, argümanlar, her şey bu timeline'da belli bir yere e, yerleşmiş oluyor. Şöyle ikinci sahneye geçeyim isterseniz. İkinci sahnede daha çok doküman, daha çok materyal var. Daha rahat görebiliriz. Buradaki her bir e, kısım aslında bir materyali bize gösteriyor. Örneğin bu duvardaki saati, örneğin genel çerçeveyi, işte öğretmenin masasını, kullandığımız kitabı e, ve diğerlerini rahatlıkla buradan görebiliyoruz. E, bunların e, şu yeşil kısmı ise e, whiteboard'a ne zaman çizildiğini bize gösteriyor. Ön izlemeyle görecek olursak e, buradaki bütün e, argümanlar ve alttaki ses buradaki timeline'a göre karşımıza çıkıyor.
Karbondioksit nedir?
Şöyle ön izlemeyi durduruyorum.
Karbondioksit.
Bunların hepsi buradaki yeşil e, bara göre karşımıza çıkmaya başlıyor. Örneğin ben buraya eklediğim materyallerden saat var, işte başka şeyler var. Bir tane daha materyal ekleyebilirim buraya. Şu materyallerden bir tane seçtim. E, ve burada e, bir mutfak materyali ekleyelim mesela. Bu bir tane öğretmen masasındaki kupa olsun örneğin. Bunu seçtiğimde kupayı buraya yerleştiriyor. Tabii bu küçük bir materyal olduğu için şöyle birazcık büyütebilirim belki kupayı. Ve bunu da masanın üstüne şöyle bir yere yerleştirdim. Tabii bu masaya göre biraz büyük bir kupa oldu ama olsun. Buraya yerleştirebiliyorum bunu. Şu anda bu kupa buradaki çizilme sırasına göre en sonda. Fakat bu kupayı isterseniz şöyle en ortalara doğru koyalım. Yani ortalarda karşımıza çıkmasını sağlayabilirim. Buraya masaya bir tane daha kupa eklemiş oldum böylece. Bütün sahneyi tasarlayıp sahnenin içerisindeki yazıları, e, diğer materyalleri, e, kişileri e, sahneye koyduktan sonra sahneye ekleyeceğimiz müzik ve aynı zamanda sahnede bir seslendirme varsa seslendirme e, karşımıza çıkmış olacak. Üçüncü sahnede hem müzik hem seslendirme. İkinci sahnede ve birinci sahnede de müzik var. Üçüncü sahnede seslendirme ve müzik var. Üçüncü sahneye geçelim isterseniz. Üçüncü sahnede şu müzik tarafını gösterecek olursak eğer, alt tarafta müzik ikonunun olduğu yerde hem söylediğimiz, e, eklediğimiz müzik hem de benim buraya şurayı kullanarak eklediğim, burayı kullanarak eklediğim ses dosyasını da buradan görebiliyoruz. Ben bu müzik dosyasını da buraya ekledim. Bu da benim bunun içerisine eklediğim seslendirme olmuş oldu. Ee, şimdi burada görüyorsunuz öğrenciler var. Ee, burada farklı bir öğrenci daha var. Ben mesela bu öğrenciyi buradan tamamen kaldırabilirim istersek. Veya buraya karakter ekleyeceğim tekrar. Farklı bir öğrenci isterseniz buraya ekleyebilirim. Ve bu eklediğim öğrenciyi şöyle ekledim. İki kişi daha eklemiş oldum buraya. Bunları da böyle yan yana koydum. Bunlardan istediğim bir tanesini de aynı şekilde şuradan örneğin konuşturabilirim. Bir anlamlı bütünlük olması için ben buraya normal şartlarda sandalyeye oturan öğrenciler ekledim. Ama e, bu şekilde farklı bir öğrenci de ekleyebilirdim. Şimdi bu öğrenciler buraya çok olmayacağı için bunları buradan tekrar siliyorum. Evet. Ee, özetleyecek olursak e, her bir sahne için bir timeline oluşuyor ve bu timeline'ın içerisinde whiteboard'un çizilme sırasına göre istediğimiz e, malzemeyi, materyali, şekli, e, grafiği, kişiyi buraya ekleyebiliyoruz. Önce sahnemizi tasarlıyoruz. Sahnemizi tasarladıktan sonra alt tarafa geliyoruz. Eğer altyapıda bir müzik kullanacaksak müziği ekliyoruz veya eğer altyapıda bir ses varsa sesi ekliyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. Toplamda e, timeline'ın en sonuna gelecek olursam yirmi altı tane sahne var burada. E, ben buna yeni bir sahne daha ekleyebilirim. Yeni sahne eklemek isterseniz de şu artıyı kullanıyorsunuz. Buna tıkladığınızda size seçenekler sunuyor. Yeni bir sahne seçebilirsiniz. Son sahneyi tekrar edebilirsiniz veya boş bir sahne ekleyip tamamıyla kendiniz yeniden tasarlayabilirsiniz. Sahne tasarımlarıyla beraber eğitiminizi, videonuzu üretebilirsiniz. Bilimsel çalışmalar bu tür eğitim videolarının dört ila beş dakikadan fazla olmasının dikkati dağıttığını söylüyor. dört, ben de yaklaşık beş dakikalık bir beş dakika elli dört saniyelik bir eğitim programı sizler için hazırlamış oldum. Şimdi isterseniz eğitim programımızı hep birlikte, eğitimimizi hep birlikte izleyebiliriz.